Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağım. Ama bu sefer Livik, Erangel falan, Nusa falan girmeyeceğim. Çünkü bugün sizlerle eğitim sahası gireceğim. Yani bir günlük antrenmanım gibi bir şey bu. Öyle düşünün. Ha, bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Çünkü YouTube'a daha yeni başladım ve abone kazanmak çok istiyorum. Eğer bunları yaparsanız bu beni çok mutlu edecek. Hemen o zaman isterseniz. Wow. Bizimkilere davet edeceğim diyeceğim de yok ki ya. Eğitim sahası gireriz ya. Hemen eğitim sahasımızı girelim. Sağ böyle de konuşamıyorum. Şarjı oynuyorum. Çünkü şarjım yok, evet. AMR verecekti en son. M4'te 3x AMR çalışıyorum. AMR 8x aynen öyle. Bir dakika, scope açalım. Tamam. Şöyle şöyle antrenmanlarımızı yapalım. Hareket ettik. AMR. Okey. Şarj oynadığım için o hareket yapamıyorum. Bakın. Şimdi buradan bir bagimizi dumanlar çıkartalım. Çarptı mı? Ya iki mermide de patlamazsın. Neyse, tekrardan gelecek. Geride duman çıkmıyor. Önde çıkıyor. Bir de patlıyor. Yani bir bagi 3 tane AMR mermisi var. Aynen. Dumanlar çıktı. Şimdi bakın. Ay yeter ya. Bak şimdi buradan onlar gözükürse var ya, of. Onu nasıl yemedin? Bak gittiği yere baksana ya.
Marked a location.
Neyse bak şimdi motorla havada hemen atacağım. Hayır, deneyeceğim ya, deneyeceğim. Çılgınlık olsun diye yapıyorum ya bazen. Bir de şuradan
Watch out!
şurada deneyelim. Aynen. Ah be, normalde vururum ya. Okey, daha ellerim ısınmadığı için.
Ya. Ben hep PS çalışıyorum. Bak kask geldiği anda. Dur bir daha şey yapayım. Hızlı. Hızlı ve heyecanlı. Bak hızlı yapınca ben konsantre olamıyorum. Ya Melit diye bir tane arkadaşım var. O bana zamanla çok korkuttuğu için ıskalama.
Ama bak Ali'ye ne diyor?
Bak ya ben niye ıskalıyorum abi? Bir dakika lan. Şu bir. Şu iki. Ya hocam ya bu. Ya yeter ya. Olur lan mermiyi. Alışacağım lan. Bak şimdi doldur. Hop şu bir. Hop şu iki. Hop şurada üç. Hop şurada dört hocam. Nice. Şimdi hocam şuradan bir gelelim. Hocam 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 hocam. Geliyorum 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 babacığım. Oy koydum ha. Şu bir, iki, şu üç, şurada dört. Tamam.